Bakalım bir. Tabii Beşiktaş'ın bir de Antalya maçı var. Onu da unutmayalım.
Oynanmamış bir maç.
Oynanmamış bir maç. Şimdi Alanya, Karagümrük, Sivas, Ankaragücü. Serdar.
Ee, evet baktığınızda Dünya Kupası sonrası tabi Antalyaspor orada beraberlik gibi gözüküyor ama o oynanmamış maç on dört on dört Şubat ta ertelendi o.
Tabii tabii tabii. tabii. O yok.
Ee, şimdi Alanya zor mu? Zor.
Doğru mu?
Karagümrük zor mu? Zor. Farklı bir Karagümrük var artık. Demir Grup Sivasspor deplasmanı.
Zor.
Ankaragücü içeride dışarıda zor bir rakip. Medipol Başakşehir zaten o da yarışın içerisinde olan bir takım. Takviyeleri var. Hani önümüzdeki süreç gerçekten arada bir de Antalya maçı.
Ben se
bir, iki, üç, dört, beş, altı maç. Yani yirmi altı Şubat'a kadar oynanacak olan o altı maçlar ne kadar çok puan çıkartabilirsen o kadar çok yarışın içerisinde demek demeksin. Ama ne, hepsini kazansan yarışın içerisinde çok iddialı bir hale gelirsin ama lider falan onlar daha erken. Çünkü Fenerbahçe'de iyi, Galatasaray'da iyi gidiyor. Fakat senin kazanmaman lazım. Şey kaybetmemen lazım. Aykut kaybettiğin an kenarda bekleyen olursun.
ben
Kazandığın an belirleyici olursun.
ses tonundan çok umutlu değil misin gibime geldi ama yoksa yanlış mı algıladım?
Yok ben umut umut yok yok ben şey umutlu anlamında değil. Sadece yorum yapıyorum objektif gözle. Yani şu an orada hangi kulübün ismi olursa olsun Beşiktaş'ın yerine aynı şeyi söylerim. Ama bir Beşiktaşlı olarak bu soruyorsan, hani bir taraftar kimliğinle soracaksan, e bizde bir Slaven Bilic'in lafı vardır.
Bir taraftar kimliğine son.
Kimse Beşiktaş'ın Beşiktaşlı'nın umut, umudunu söküp atamaz. O başka. Bu taraftar kimliğimle verdiğim cevap.
O başka.
Ama yorumcu kimliğine verdiğim cevap, bak bakacak olursak bu oynanan futbol, bu verilen pozisyonlar, daha son maçlarda daha iyi yukarı doğru gidiyorsun ama sadece üç puan kazanıyorsun. İyi oyunla bir kazandığın üç puanlar yok. Ama şu an üç puana bakıyoruz. Fakat tamam şu ana kadar bu halde biz kazanalım diyorsanız, Beşiktaş tarafından söylüyorum. O zaman yapacağınız şey yani çok büyük üç dört tane mağlubiyet serisi de yaşanabilir. Nasıl ki galibiyet serisi yaşıyorsan mağlubiyet serisi de yaşayabilirsin. Ama Galatasaray'a ben mağlubiyet serisi yaşayabilir diyemem. Fenerbahçe'de diyemem. Çünkü bir istikrarı var pozisyon anlamında, oyun anlamında. Beşiktaş ciddi pozisyonlar verdi. Beşiktaş'ın son dört maç, dört beş maçındaki pozisyonlarına bakın. Normalde o kalibrede bir kulübün, bir takımın o kadar rakamı bir sezonda vermesi lazım.
Mağlubiyet serisi mi yaşar dedin? Orayı anlayamadım.
Yaşarsa dedi.
Ha yaşarsa.
Yaşarsa.
Ha.
Ama yaşayabilirsin.
Ha yaş. Tabii canım her, her, her takım için.
Bu böyle açıklarla yaşayabilirsin bu pozisyonları verirsen.
Bak çok önemli. Yani Adana Demirspor'u yenmek, Kasımpaşa'yı yenmek, Konya'yı, Kayseri'yi deplasmanda yenmek. Yani Beşiktaş bu günleri, bu çalkantılı günleri e, ve böyle oynarken şu takımları yenip on iki puan aldıysa bence her zaman potadadır. Yani potada demektir. Bak Alanya'yı, Karagümrük, Sivas'ı, Ankara Gücü'nü yenen Beşiktaş, Başakşehir'le oynadığı anda öyle bir özgüvenle oynar ki onu da yener. İstanbulspor maçını zaten yener. Şu gördüğümüz maç serisini ekrana yansıyan benim arkamdaki maç serisini kazanmış bir Beşiktaş'ta şampiyonluğun ciddi şekilde ortağıdır. Yani çok kritik bir bir ay bekliyor Beşiktaş'ı.
Eşik.
Ee, bak devamında İstanbul'dan sonra Fenerbahçe deplasman var.
Evet.
Ama şu Ankara Gücü maçına kadarki bölümde artık eskisi gibi oynamayan, katılıyorum, bir Karagümrük var. Zorlu, can havliyle oynayan, son hafta maçında e, kazanan Sivas var deplasmanda. Bu iki maç kritik. Ben Alanya'yı içeride yeneceğini, Ankara Gücü'nü içeride yeneceğini düşünüyorum. Karagümrük ve Sivas maçlarında kayıpsız geçerse ya da en fazla bu iki maçtan birinde berabere kalır, iki puan kaybederse e, artık Beşiktaş için mesela Başakşehir, Fenerbahçe e, maçları on sekiz Şubat'la beş Mart arasındaki o maçlar, araya da İstanbulspor maçının sıkıştığı o dönem e, kritik dönemeç olur. Beşiktaş şu ana kadar bence çok iyi iş yaptı. Konya'yı, Kayseri'yi deplasmanda yendi. Kasımpaşa gibi, Adana Demir gibi enteresan rayihalı takımları yendi. E, şu anda ama e, çok zorlu bir süreç bekliyor.
Şu Aboubakar'ın e, geliş görüntüsü o.
Kucaklaşmaları mı?
Tabii tabii. O üç dakika o, o, onu geldiğinde girelim peki hazır olduğunda.
Çok güzeldi ya.
Serdar şimdi belli ki hazırlıyorlar arkadaşlar.
E, izledik demin.
Belli ki Vincent Aboubakar orada böyle bir havayı estirdi, bir rüzgar estirdi gelişiyle, değil mi?
Evet.
Arkadaşları da böyle bir sarılıyorlardı falan. Maliyet ne kadar?
Şimdi rakamlar gözü...
Ben söyleyeyim sana.
Sen biliyorsan sen söyle. Okudum ben de.
Yarım sezon bir yedi yüz elli galiba. Bir buçuk.
Abi şöyle üç buçuk yıllık maliyeti on milyona yakın.
Kaç?
on milyona yakın.
Evet.
Üç buçuk yıllık. İki buçuk mu?
Onu biraz fazla aşıyor benim bildiğim. üç, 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 e,
Yok. Evet.
ona yakın abi. On.
dokuz, on buçuk, on buçuk falan.
Sen garanti parayı söylüyorsun. on iki bin euro maç başları var. Bonuslar var.
Onları bilmiyorum da ben bir on iki, on milyon euronun üstünde bir geliri var.
İmza parası var. Kaç?
on milyon euronun üstünde üç buçuk yıllık bir geliri var.
E biraz maliyetli oldu.
Aboubakar bu abi.
Bir de kısa zamanda net çözüm bulman lazım. Weghorst gitti çünkü.
Şimdi kritik nokta ne biliyor musun?
Yani Weghorst'un maliyetiyle aynı aynı hemen hemen.
Aboubakar'ın hep böyle bir hani sakatlığıyla, sağlığıyla ilgili soru işaretleri vardır ya son gelişinden önceki gibi.
Evet.
Yoksa bir nokta altıya Aboubakar'ı nasıl aldı Beşiktaş o son gelişinde? Ama gidişinde yılda yedi milyona gitti.
O zaman sak-
Altı işte.
altıya mı gitti?
sakattı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi? O İkinci gelişinde problem vardı.
Hayır.
İlk gelişi değil.
İlk tabii ikinci gelişinde M R tabii tabii
Yaşadığı büyük sakatlıkların izi vardı.
İzi vardı.
izi vardı.
Ha, şu anda da var.
Zaten M R makinesi, ben onunla ilgili bir espri, espri yaptım. M R makinesi baktı Aboubakar'ın dizine, dedi ki ya Rabbim bu nasıl bir diz? Hakikaten yani izi var ama bak. Sakat değil, izi var ama o sakatlıklar ileride, o izler ileride ne olur bilemiyorsun.
Ne olur bilemiyorsun.
Adam çok güçlü.
Ama Aboubakar Aboubakar'dır. Yani maliyeti tamam bir tarafa da.
Çok büyük topçu.
E, or Orada da Cenk'i de unutmamak lazım.
Son vuruşları çok iyi.
Şimdi Cenk Tosun da
Bir de Cenk'le de yan yana oynadı.
Ben
O da var, birbirlerini tanıyor.
birbirlerini tanıyorlar.
Mulekacıyım baba. Söyleyeyim. Muleka çok enteresan adam.
Hazır mı video? T- tamam. Video hazırlandığında izleyeceğiz.
Tabii ki Aboubakar çok üst düzey. Ligimize gelmiş olması bile bence hepimizi, bu sektörde çalışan herkesi sevindirmeli. Muazzam bir golcü. Ee, Weghorst'tan falan çok çok daha iyi golcü. Ama hep hani bu sakatlanır mı, bir acaba ne olur falan filan durum var.
Bir soru işareti yok.
İki, iki gelişinde de Beşiktaş'ta beklentiyi karşıladı. Bu gelişinde de karşılayacağına ben eminim ama üç buçuk yıl boyunca karşılar mı onu bilemiyorum.
Karşılar mı Serdar, sana soralım. Bir telefonu bırakırsan elinden tabii net bir şekilde faydalanabilir.
Yok, ben bir yandan da yazışıyorum da.
Annem gibi konuştun dermiş.
Haber mi? Var mı haber?
Var.
Var. Pa- patlatalım.
Yani ben onu Amir'le ilgili, yok gazete kalmadı.
Gazeteye mi?
Amir'le ilgili konu da yani Amir'in transferinde ciddi sıkıntı vardı. Yani yüzde doksan beş Beşiktaş olur mu dedim, yüzde doksan olmaz dedi.
Olmaz dedi haber kaynağının.
Evet. yüzde doksan. yüzde on olma ihtimali vardı. Dedim İngiltere mi? Yok dedi, Galatasaray uğraşıyor dedi. Yani Serkan Galatasaray'ın gündeminde yok şu an diyor ama bence var.
O, o ha, olmalı diyor, olmalı diyor.
Ama alması mantıklı. Bunu da söyleyeyim. O gündeminde yok, olmalı diyorum.
Tabii.
Daha önce girdi gündemine Galatasaray'ın.
Olmalı diyor.
Neden olmalı diyorum? Ee, Galatasaray gerçekten şu anda çok istim üstünde ve iyi bir takım. Muslera önünde Abdülkerim Nelson, onların önünde Torreira, Oliveira, Mertens, ee, Icardi, yanlara kimi koyarsan koy.
Torreira.
Hani ama burada herhangi bir sallantı halinde mesela orta sahada Mitchell Berkan ikilisi aynı anda zaten biraz sıkıntılı bir ikili. Tamam, bir Taylan Berkan Cicaldau değil ama Galatasaray'ın şu anki standardının altında kalması demek. Ee, yoksa anlık performanslarında kalabalığın içinde tek Berkan, tek Mitchell çok sırıtmaz. Ama mesela bir Hacı, Hacı Ahmetoviç şu anda
Zayt'sı da sordum.
Ha, Z
Galatasaray'ın oyuncu havuzunda olursa e, Okan Hoca daha rahat eder. E, çünkü yedekler orta sahadaki oyuncular.
Zayt
O da zor diyor. Yani onun Fenerbahçe'nin
Kim diyor?
Fenerbahçe.
e, bırakacağını düşünüyoruz ama Fenerbahçe bırakırsa şartlı bırakır diye.
Zayt gündemdeydi.
Yani Türkiye'den herhangi bir kulüple anlaşmadan yarın bugün gider o takımda çok iyi oynar.
Tabii tabii.
Mesela Beşiktaş Zayt'sı aldı, şampiyon oldu. Devre arasında aldı, şampiyon oldu.
Yani çok şampiyonluk hamlesi gibi değil ama
Yok diyelim oldu.
o zaman ağır sorun olur.
Yani onun için. Ne olur ne olmaz. O, onu zaten Beşiktaş Serdar Saatçı'da da yaptı. Jesus istedi Serdar Saatçı'yı.
Aa, Fenerbahçe yerinde olsam Zajc'ı bırakmam.
Ben de bırakmam.
Son haftalardaki Arao Crespo'yu görünce
Avrupa'dan da çok teklif alıyor İtalya. İtalya'dan da isteyenleri var.
onun bir piyasası var İtalya'da.
Gider mi bilmiyorum tabii de ama şeyde.
Yani olaya böyle de bakmak lazım.
Şu Beşiktaş'ın çıkışı sürüyor haberini bir girelim arkadaşlar. Evet, Beşiktaş'la ilgili var mı söylemek istediğim başka bir şey, yoksa Galatasaray'a geçeceğim.
Yok şimdi bu kadar. Zaten bir orta saha bir stoper. Ama ne dedim? Bir kez daha ekleyeyim. Orta saha ve stoperi almazsan, oraya bir tamirat yapmazsan başlı başına Aboubakar yetmez.
Doğru.
Kaldı mı bir şey Beşiktaş'la ilgili?
Yok yani aynen e, öyle düşünüyorum ama ben Beşiktaş'ın giderek üzerine koyacağını, haftalar ilerledikçe e, bu şekilde kazanırsa da birkaç hafta daha ihtiyacı var sanki Şenol Güneş'in kafasındaki oyunu oynamasına.
Yok, evet evet.
E, o süreçte birkaç hafta işte yani üçe kadar yolu var.
Birkaç hafta değil de üç dört hafta daha var gibi.
Dörde birkaç demem.
Yani futbol şansı senin yanında da nereye kadar?
E, tabii tabii öyle de olması lazım zaten.
Biraz şans da yanında. Lazım tabii.
Şimdi Gomis'le ayakta kaldı Galatasaray sezon başında.
Evet, o dönem doğru.
Şimdi Aboubakar giriyor devreye.
Gibi.
Tam Weghorst iyi hoş sağa sola koşuyordu ama dün gördük yani Arsenal Manchester United maçını izlediniz mi? Abi sahada komedi unsuru gibi kaldı ya.
Ya İngiliz yorumcuları okuyor musun?
Öyle mi? Okumadım
İngiliz yorum.
Ne diyorlar?
ben, izledim.
Yani
Ben Weghorst'u sevmem. Bak beğenirdim.
hocanın kibri yüzünden giden Cristiano Ronaldo gidiyor.
Şu son gidiş
Yerine gelen Avusturya sosisi gibi bir ifade kullanılıyor. Herhalde orada halk deyimi. Uzunluğundan herhalde, uzun boyundan dolayı Weghorst'a sallıyor.
Hmm.
yani gönderdiğin Ronaldo, getirdiğin bu mu şeklinde bir yaklaşım var Ten Hag'a.
Gibi. Ya Türkçesi bu.
Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii ilk maç, ilk maçın günahı olmaz şimdi. Kalkıp çocuğu da çok eleştirmiyorum ama ben Weghorst'u artık sevmiyorum.
Olmaz tabii ki.
Artık sevmiyorum. Saygı da duymuyorum.
O gidiş biçimi mi?
Bu gidiş şekli tabii.
Bu gidiş şeklinde ve gittikten sonraki açıklamaları
Ama bak sevgili Serkan, iki maç Konya ve Kayseri, iki deplasman Aykut. İkisinde Weghorst yok.
evet. E kazandın.
Kazandı. Ama kazanmama ihtimali de çok yüksekti yani.
Abi yani şimdi ben yanlış anlama, Ten Hag'la bile sabaha kadar tartışırım Weghorst mu Aboubakar mı?
Yapma abi.
Ha, kusura bakmayın ya.
Ha Aboubakar da tabii oradan, bütün bunlar Ronaldo'nun oradan çıkması yüzünden oldu.
Evet. Bu bir çember tamamlandı.
Domino etkisi, transferde domino etkisini boşuna demiyoruz.
Aynen, aynen.